Ay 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 ay, bu odanın hali ne?
Bunlar burada işte. Bu benim de bu benim.
Bu odanın hali ne?
Senin.
İkra Su, bu odanın hali ne? Efe. Kim yaptı bu odayı böyle?
Biz yaptık.
Neden yaptınız?
Yaptık işte oynamak için.
Oynamak için. Şimdi sizinle bir oyun yapalım mı peki? Beni dinliyor musunuz? Ha, bu odayı toplama oyunu yapalım mı?
Dinliyorum. Alın.
Geçin bakalım karşıma. Hadi bakalım Buse. Hadi Efe geçin. Şimdi şu sepeti açın. İkracığım arkandaki sepeti aç. İkra arkandaki sepeti aç.
Bunu mu?
Evet. bir, iki, üç deyince hepiniz birden dolduracaksınız. Tamam mı? Bakalım en çok kim dolduracak? Ama bir, iki, üç demedim Efe. Efe bir, iki, üç demedim. Hazır mısınız?
Hayır.
bir, iki, üç başladı. Hadi seri seri seri, hızlı hızlı hızlı. Öyle değil. Zarar vermeyeceksiniz birbirinize. Hadi bakalım en çok kim dolduracak? Oo Efe çok güzel atıyorsun.
Ben çok hızlıyım.
Harikasın Buse. Evet, hamurları koymayın. Hamurları koymuyorsunuz. Kafanıza vurmuyorsunuz.
Tamam. Bunu da bunu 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 düş.
Aferin size. Evet. Evet, onları alalım. Hadi bakalım. Bağırmadan.
Gel aşkım.
Evet, evet.
Ben yoruldum, ben yoruldum.
Hadi bakalım. Yorulmak yok, yorulmak yok.
Turuncu doktora.
Tamam, onu cebine koyabilirsin.
Çok yoruldum.
Ay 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 ay, burada bir kaza oldu. Efe düştü.
Bunu da galiyorum.
<laughs> Hadi bakalım, ama neden bıraktınız? Biri topu peşinde. <laughs> Topu cebine koyma peşinde. Hadi seri seri, ama azıcık topladınız. Aa, bu ne? Daha bir sürü oyuncak. Şimdi değil, şimdi değil. Şimdi toplama zamanı. Hadi bakalım. Toplama zamanı. Atın. Heh. Hadi aferin size. Harikasınız.
Bunu, bunu koyalım.
Ay o dursun, o dursun. Annem. Aa, çok güzel. Hem oynayacaksınız hem toplayacaksınız. Efe'cim ne oldu ayağına? Aa, Efe'nin ayağına hamur değmiş. Hii, hamur bulaşmış Efe'nin ayağına. Aa, çorabını çıkarman gerekiyor. Güzel mi? Eğleniyor musun? Ama hiç koymuyorsun, hiç toplamıyorsun.
Eğleniyorum.
Eğleniyorsun. Ama hiç toplamıyorsun. İkracığım yavaş ama oyuncakları kırmadan toplayacaksınız.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Evet İkracığım, ama hep kırılıyor oyuncaklar. O, o topu koyarsan içine olmaz ama. Oyuncaklar ne olacak? Bakar mısınız bu oyuncaklara? Aha, biri çorabı çıkardı.
Anne bebek.
Evet, o anne bebek. Hadi bakalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Oyuncaklarını topladılar. Bu kadar başarabildiler.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Sen de söyle Efe. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Yaşasın.
Yaşasın. Mutlu oldunuz mu?
Anne, ama oyuncak bana hediye.
Eğlendiniz mi? Evet, en çok senin için.
Bana da.
Hadi sen de hoşça kalın. Hepiniz bir el sallayın da kapatalım videoyu.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hepiniz sallayın ama görünmüyorsunuz. Şuraya geçin, görünmüyorsunuz ama herkes görsün sizi. Üçünüz bir olun.
Hoşçakalın.
Buse, Buse yanına gel. Bir, iki.
Hoşçakalın arkadaşlar.
El sallayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.